Hepinize selam dostlarım. Bugün sizlerle Egg Wars oynayacağız. Sonra farklı bir serverda oynayasım geldi. O yüzden server'ı değiştirdim ben. Oğlum bana da bırakın lan. Ben ne pohayı alacağım. Aa, chest. Abicim. Şimdi arkadaşlar hemen bir üstümüzü toparlayalım. Hemen direkt basacağım ben. Bana da ver ya. Oğlum yetmedi mi aldığın? Lan. Hah hah, çık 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 çık. Hah, bana gelsin biraz. Aa, biraz kasma var. FPS kötü. Bir dakika arkadaşlar, bir dakika arkadaşlar. Ben bir ayarlara hemen bakıp geleceğim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben topladım yeteri kadar sanırım. Şimdi gel. Şimdi üst baş yapalım kendimize. Filan. Gel gel gel. Tamam. Şey yok. Kılıç yok. Kılıç ver bana. Ve bununla mı dalacağım ben ya? Bir tane chest'imiz var da o chest'e şunları koyayım bari. Çıkar mısın dostum? Aa, bir dakika bir dakika bir dakika. Şunları alayım bir. Blok var ya, blok arkadaşlar. Blok alalım. Ben hepsini alacağım. Tamam, aldım hepsini. Oha ya. Neyse. Biraz daha alalım. Zarar etmeyiz. Lan lan oğlum. Şşş. Siz öldürün oğlum bak beni. Aha, bunu buradan bir koy. Ama ben basayım mı lan? Yok bak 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 ben ne yapacağımı biliyorum bak şimdi. Bunu böyle koy. Umarım bir ok atmaz da. Arkadaşlar bu taktiği siz de yapın bence. Güzel bir taktik bu. Selçuk'un taktiği ben. Ama ben hep böyle yaparım. Ah! Ulan kendimi riske atmayacağım ya.
Bunu şöyle yapak. Bunu da böyle yapak. Aa! Aa! Hayır. Abi ya. Oğlum şeyi açtık lan. <laughs> Ya Allah'ım ya. Bana ver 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 ver. Ver. Ver ver sen de ver. Ver. Bir dakika biraz daha topla. Abi ya neden noobluk yapıyoruz bazen? Şunu şöyle al. Bloğa gel. Tamam devam et. Ulan. Abi çok sinirlendim ben. Altın alacağım ben. Altın. Ulan. Aa, burada tehlikeli gibi. Hop. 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 Abi. Aa! Ya Allah'ım ya. İkinci kez fail oluyoruz ya. Fail. Ver bana, ver ver. Beyler benimki sizden önemli, bekle bekle. Hemen şuradan bir tane. Blok almayacağım lan bu sefer. Bunu alacağım. Direkt gideceğim şimdi. Ulan. Bu kadar mutluluk olur mu ya? Şuraya gel. Oh, diamond, diamond. <laughs> Ya Allah'ım ya. Abicim. Lan ne yapıyorsun? Oğlum bu adam ne yapıyor? Aa. Bu ne abi? Aa, müzik çaldı. Oğlum arkada müzik kutusu var. Lan bu ne? Abi hep fail oluyoruz arkadaşlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Affedersiniz daha demin videoyu durdurdum. Biri aradı beni. Ulan bu kadar yemek aldım ya.
Abicim. Ben şunu da tak. Al al. Full blok alacağım ya. Ulan. Hep end taşı aldım. Ay şimdi ben burada bir şey olmadığını fark ettim. Bizim yumurta nerede acaba? Şu an biz Egg Wars oynuyoruz da. Abi bizim yumurtamız nerede şimdi? Bakayım şununla gide gide. Ah ah. Ya bak bir mal kapatıyor. Aa dur bakayım dur. Ulan. Açın. Yakarım bu şehri. Ya oğlum yeter ha. Öf ya. 2 saattir uğraşıyorum. Bu hep böyle sürecek mi? Abicim ne yaptığımı bilmiyorum şu anda. Hah, ver bana ayakkabı ver. Bana atın bana ya. Allah. Ha sağ ol kardeşim, sağ ol. At, at kafalık at bana. Hah. Sağ ol. 2 saattir aynı şeydeyiz. Böyle öküz gibi yemek alacağım. Aa, bunu buraya koyduk. Haha. Oğlum. Ben kırmızıda mıyım? Allah belanı ya. Ben yeşildeyim sanıyorum. Ya Allah'ım. Ulan. Bekliyorum, bu sefer sizi bitireceğim. Bu sefer sizi keseceğim oğlum, bitireceğim. Oğlum çocuğum ne yapıyorsun? Dur ben de geliyorum hadi gel. Bu kadar çatışacak seninle. Gel arkadaşlar, büyük VC yapıyoruz. Şu arkadaşla ben yapacağım. Aa! <laughs> Aa, ne yaptı lan o adam bize?
<laughs> Abi ye şunu, ye ye ye. Oha. Ne bok atıyor o tövbe, affedersiniz arkadaşlar da. Şimdi oğlum bir çık çık çık. Aa oğlum yanıyorum. Yanıyorum. Allah'ım vallahi diyorum. Oyunda lag da var ya. Neyse arkadaşlar, ben bir kere şuna hop atlayalım. Neyse arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Lütfen videoyu beğenmeyi, abone olmayı kesinlikle unutmayın. Hoşçakalın.